Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şöyle bir video çekeceğim. Ya ben düşüncemi açıklamak istiyorum. Ben YouTube kanalını kapatmayı düşünüyorum. Çünkü hani zaten video atamıyorum. Yani tamam, atacak bir dünya vaktim var. Canım sıkılıyor. Aslında video atabilirim. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var ki yani bulacağım bir video fikri yok, şey yok. Hani ben kapatmak istiyorum. Eğer yorumları açabilirsem, açamazsam bana WhatsApp'tan numaram olanlar bana mesaj atsın, hani şey desinler. Hani YouTube kanalı kapat kapatma gibi şeyler yazsınlar. Eğer yorumları açabilirsem yorumlara kapat veya kapatma yazarsanız ben de ona göre karar vereceğim. Yani çoğunluk kapat der büyük bir ihtimal. Çünkü zaten bana 16 kişi abone ve zaten o kadar çevrem yok. Hani kime abone ol diyeceğim. Yani zaten abone olanlar bana oldu. Bir daha da olacaklarını sanmıyorum. Yani video fikri bulamıyorum, şey yapamıyorum. Bu yüzden de YouTube kanalımı kapatmayı istiyorum. Düşüncelerinizi eğer yorumları açabilirsem aşağıya yazmayı unutmayın. Açamazsam da numaram eğer bende abone olanlara benim numaram varsa bana WhatsApp'tan veya Instagram'dan işte daha neyse bana yazabilirler. Instagram'a ceydaxxx kayi yazarsanız zaten benim Instagram'ım direkt çıkacaktır. Orayı da takip etmeyi unutmayın. Instagram'ı da takip edin. Yani benim düşüncem yani YouTube'u kapatmak. Yani hani zaten video fikri bulamıyorum. Bir de kanala video atmıyorum. Video fikri olmadığı için. O yüzden yani bu YouTube kanalını bu kadar uzatmaya gerek kalmadığını düşünüyorum. Bu kadar uzatmanın anlamsız olduğunu düşünüyorum. O yüzden de mesela biz challenge videosu çekmeyi düşünüyorduk ama o da hayal oldu. Yani mesela biz evet hayır da çekebilirdik. Ya da kral köle de kışkırtma da çekebilirdik ama bunları kiminle çekeceksin bir kere? Hani arkadaşlarım var diyelim. Evet var. Hani, ama hani biliyorsunuz her gün dışarı çıkamıyoruz. Hadi çıksak bile hani oturuyoruz. Video çekmek istemiyoruz. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten YouTube kanalını kapatmak istiyorum. Yani sizin düşünceniz ne? Onu da bilmiyorum. İşte dediğim gibi yorumları açabilirsem oraya kapat veya kapatma diye yazabilirsiniz.
Yani bana Instagram'dan veya WhatsApp'tan video fikirleri atın. Mesela yakın zamanda mukbang yapabilirim. Yakın zamanda. Ama belli değil mukbang yapacağım. Hiç belli değil. Yani neyse, dediğim gibi yani videoyu uzatmaya çalışıyorum çünkü kısa olmasına pek şey yapmıyorum. Kısa olmasın diye uğraşıyorum ama şu anda diyeceğim başka bir şey yok. Yani zaten bana abone olan kişi sayısı az ve hani bu YouTube işini zaten uzatmanın bir anlamı da yok. Ben sadece eğlence için açtım. Hani eğlenmiyorum da şu anda. Hani bir video fikri bulsak, sizlerle şey yapsak hani çok daha iyi olacak ama ben video atamıyorum. Atmamak, atamamak değil. Video fikri bulsam her gün bir iki tane video atacağım ama atamıyorum. O yüzden sizce yorumları açabilirsem kapat veya kapatma veya Instagram adresime ceydaxxxkayi yazarsanız da Instagram adresimden bana mesaj atarsanız, tabi baştan takip isteği atıp ondan sonra bana mesaj atabilirsiniz. Sizi de seviyorum, ne diyeyim yani. Bu kadar. Kapatmayı düşünüyorum. Ben uzatmaya çalışıyorum. Daha 4 dakika olmuş. Ama şu anda söylenecek bir şey yok. Dediğim gibi ben kapatacağım galiba. Ama bir ay falan daha beklemeyi düşünüyorum bu YouTube kapatmak için. Yani yorumları dediğim gibi açabilirsem aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Eğer açamazsam da Instagram veya WhatsApp'tan bana ulaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. <laughs> Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.